Arkadaşlar selamünaleyküm, herkese hayırlı akşamlar. İşte videoda gördüğünüz kuzu bu arkadaşlar. Süte gelen kuzu bu. Umarım o inanmayanlar artık inanmıştır. Ya da inanır daha doğrusu. Ha, yanındaki de annesi. Bakın bu da kuzu. Bak tüyünden anlayan anlar zaten. Bu da kuzu. Ama bu kırkılmamış bir kuzu. Ha, o bundan herhalde 20 gün, bir ay civarı büyük olması lazım. Bunu kırktık. Durum böyle. Kaç tane kırktıklarımızdan tabii hepsini zaten ister istemez görünüyor da memesindeki kabaraklık haliyle. Ama bunda fark ettim. Ötekilerde şimdi bir daha kontrol edeceğim. Tereddütte kaldım. Acaba bazen de çok az oluyor. O sıkıntı olmuyor ama böyle bayağı süt inmişse onda meme bozuluyor bu sefer. Geçen seneki benim prensesin kızı mesela öyle oldu. Bir memesi şimdi küçük, bir memesi büyük. Birinin verimi %60'a falan düştü tahminim. O da buydu. Size onu da göstereyim. Evet. Bakın memesinin zaten birisi soldaki biraz daha yukarıda. Kotoklu buydu. Olsun, evet, benim prensesin kızı. Kızım. Geçen sene de süte gelen buydu. Bakalım tabii daha kırpmamız gereken şeyler var. Gerçi onlar daha ufak ama şöyle bir ay sonra falan tamamını kırpacağız kuzuların. Koyunlar da koç alıyorlar. Büyük bir bölüm aldı. Herhalde 3-5 gün onları da kırpmış oluruz. Şimdi sıra koyunlara geliyor. İlk önce zayıf olanlara, son doğum yapanları kırptık. Çünkü onlar koça biraz daha geç gelecekler. Hala kuzu emzirdikleri için. Maşallah benim kızıma. Ondan sonra da şimdi bu ilk doğuranlar işte koç alıyorlar. Büyük bir bölümü aldı. Ondan sonra bunları da kırkacağız tabii. Şimdi buydu bakın annesi. Deminki kuzunun annesi bu.
Şöyle yine güzel bir manzara. Şöyle karşıdan ama işte telefondan çok net görünmüyor. Biraz büyüteyim ama köy buradan çok güzel görünüyor ya. Şöyle göstereyim size. O kuzu da geçiyor şu anda, soldaki kırpılmış kuzu. Bakın yanındaki koyun mesela. Herhalde artık iddia etmez o arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.